Day day dibi dibi day day. Merhaba dost insanlar. Merhaba aşkım. Aşkım demek bana çiçek getirdin ha? Çiçek. Sen çiçeklerden de çiçek, böceklerden de böceksin benim için. Seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, sevmiyor Tanrım.
Lale! Aman be Mazhar!
Beni hiçbir zaman sevmedi, sevmedi, sevmedi.
Ben bu laleyi alabilmek için ta nerelere gittim sen biliyor musun?
Üzülme güzelim, üzülme. Kopan lale yaprağı olsun. Sen benim canımın yaprağısın. Ben de senin kayağının olayım.
Şimdi tekrar gidip yeni bir lale koparmam gerekiyor.
Koparma gülleri dalında kalsın. Ben yandım bari bülbül yanmasın. Batarken gönlümde akşam güneşi. Ferdi Tayfur Bey'in bu şiirini çok seviyorum, çok. Ah, işte duygulu bir kapı sesi. Kim o deme gelen kapına, benim ben, öyle bir ben ki baştan başa sen. Bir gün bu silahlar susacak, aşkım konuşacak, kalbim konuşacak.
Kıpraşma! Yürü! Kıpraşmayın! Bu bir neydi?
Soygun diyeceğim salak herif!
Evet, bu bir soygundur. Sonradan neydi diye merak etmeyin.
Ha. Siz elinizi indirebilirsiniz Firdevs Hanım.
Siz beni nereden tanıyorsunuz?
Ben mi? <laughs> Tabii ki tanımıyorum canım. Daha neler. Yok, bir de tanıyacak mıydım yani? <laughs>
Nerede o parfüm? Nerede?
Ne işte orada.
Evet, dünyaya, evet, mikrofonu tutuyorum dünyaya. Çok güzel şeyler söylemek istiyorum. Bu mikrofon aracılığıyla insanlığa, ülkemdeki
Bu soygunu birilerinin mutluluğu için yapıyoruz.
Tabii inanıyorum.
insanlara
Yanlış anlayın demeyin sakın ha.
Ay, rica ederim.
duygu mesajları vermek istiyorum.
Ah canım benim, canım canım canım.
Hepiniz birbirinizi sevin, aşık olun.
Yürü lan, yürü lan salak.
Aşk en güzel şeydir dünyada.
Ay, bir bu eksikti.
Gel.
Gitti parfüm, gitti, gitti.
Aman anne, parfüm gitsin ne olacak? Ben sana yeni parfümler alırım. Ama ben aşk istiyorum. Aşk, aşk!
Sus artık, sus.
Başardık oğlum muhterem, başardık. Her şey yolunda gitti, her şey planladığımız gibi gitti. İnanabiliyor musun?
Ya yeter Muhteşem abi, yeter.
Ha.
Sıkıldım bu kadın çoraplarından.
Ben de sıkıldım, ben de sıkıldım. Şimdi beni iyi dinle muhterem. Biraz sonra Firdevs Hanım bu apartmandan çıktığında bu fıs fıs alacağız. Fıs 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 sıkacağız ve o bana kör kütük aşık olacak.
Ama hepsini sıkma, bana lazım olacak.
Ne diye lazım olacakmış ki ne?
Mahallede bir kız var, ona karşı hiçbir hislerim yok. Ama ileride aşık olursam belki o zaman lazım olacak.
<laughs> Sana mı aşık olacak yerden bitme bücür. Baba şimdi ben sıkıldım burada Firdevs Hanım, Firdevs Hanım beklemekten. O yüzden apartmanın içine gideceğiz ve orada bekleyeceğiz ve daha çabuk aşık edeceğiz onu. Yürü, takip et beni. Çabuk, çabuk.
Bana bak Müfit, şimdi sana geliyorum, tamam mı?
Bana mı? Hayırdır Firdevs, niye bana geliyorsun?
Seninle son kez yüz yüze konuşmak istiyorum Müfit. Hazır abim aşk içinde debelenirken onunla konuşmanın tam zamanıdır.
Ha, evet evet, haklısın Firdevs.
Tamam, hemen geliyorum, bekle.
Tamam tamam, bekliyorum bekliyorum.
Tamam canım, hemen geliyorum.
Ne oluyor? Kiminle konuşuyorsun bakayım sen burada?
Aa, hiç anne, böyle mutfağı temizlerken şarkı mırıldanıyordum kendi kendime. Anne izin verirsen abimin bulaşık deterjanı bitmiş. Bakkala gidebilir miyim?
İyi tamam git hadi. Bana bak, sakın geç kalma ha, merak ederim ben sonra.
Yok yok, geç kalmam.
İyice sık Muhteşem abi. Sana iyice aşık olsun.
Muhteşem. Sen gördüğüm en muhteşem erkeksin muhteşem.
Vay be, oldu galiba.
Evet evet.
Yakışıklılığın beni Leyla'ya döndürdü muhteşem. Sana şiirler yazmak istiyorum muhteşem.
İçinizden nasıl geliyorsa öyle davranın Firdevs Hanım.
Aa, aman tanrım, rüya görüyor olmalıyım. Firdevs!
Evet.
Söyler misin neler oluyor?
Aşk oluyor, sevgi oluyor Müfit Bey. Daha ne olsun. Öyle değil mi sevgilim?
Olamaz. Hayır olamaz. Bu mümkün değil. Sen ve bu herif.
Niye olmuyormuş? Senle olunca oluyor da benle olunca mı olmuyor? Hadi gel bakayım, hadi.
Saçmalamayın, gel buraya, gel buraya. Firdevs gitme. Firdevs! Firdevs!
Öf, sıkılıyorum, darlanıyorum. Yarım saattir kimseye aşık olamıyorum. Ne yapsam, gidip dışarıda birini bulup ona aşık mı olsam acaba?
Saçmalama, otur oturduğun yerde hadi.
Ah, ama ne yapmalıyım, ne etmeliyim?
Aa, ay ne manyak parfümmüş bu. Hoppala. Ay kim geldi acaba?
Ben biliyorum, bu gelen kesin aşktır. Ben aşkın 10.000 kilometreden kokusunu alırım. Aşk ancak bu kadar aceleci olabilir. Bekle, geliyorum, geliyorum, geldim aşk.
Kanka, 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 kanka.
Ne oldu? Ne oldu kanka? Ne bu şiddet, ne bu celal, telaş?
Telaş, telaş, kız kardeşim Firdevs o bakkal bozuntusu gerzekle kaçtı.
Evet.
Aa, üstüme iyilik sağlık. O salak bakkal benim kızımı mı kaçırdı yani?
Pek kaçırdı da denemez aslında. Yani nasıl desem, Firdevs o salağa aşık olmuş gibiydi.
Ne diyorsun sen? Ay, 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 ay ben fena oluyorum.
Ah. Evet, aşk insanı fena eder.
Ay ben fena oluyorum. Ay, ay ne manyak parfümmüş bu.
Aşağı Bağdat sorulmaz.
Ay, ay, ay. Ay Şimettin gibi senin Allah cezanı versin değil mi? Ay, ay gitti benim gül gibi kızım, gitti, gitti, gitti.
Cezanı versin. Alem sana gülecek. Bana hep
Nedir bu parfüm hikayesi Menkıbe teyze?
Ah.
Yoksa bu televizyonda Reha Bey'in bahsettiği parfümler mi? Hani şu sıkılınca aşık eden. Ha?
Ta kendisi, ta kendisi. Müfit, Müfit. Ay ne olursun kurtar benim biricik kızımı. Yani eğer o bakkalla evlenirse ben kahrımdan ölürüm Müfit.
Tamam, merak etme.
Koş Müfit, koş.
Kurtaracağım, kurtaracağım.
Ah, ah.
Geliyorum Firdevs.
Oh olsun! Kendi kazdığınız kuyuya nasıl da düştünüz? Oh!
Ruhsar, aşkım, aşkın E hali, aşkın D hali, C hali, meyve sebze hali.
Şimdi bu durumda parfüm nereye gitmiş olmuş oluyor?
Gökyüzünde yalnız gezen yıldızlar, yeryüzünde seninle ben yalnızım.
Tabii ki o salaklara gitmiş oluyor. Hemen onları bulmalıyım.
Duyulur sesim, ben yalnızım.
Tüh! Allah kahretsin, yine yağmurlar kesiliyor.
Ben yalnızım, yağmurlu günlerde.
Hay Allah kapatmış ya. Ha? Allah kahretsin, demek hemen evlenecekler ha. Ya buna engel olmalıyım. Aa, Allah'tan bu salak bakkal buraya ev adresini de yazmış.
Ha, evet, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. <laughs> Efendim bugün burada mutlu bir olayın toplantısını yapıyoruz. Değil mi efendim? Değil mi efendim? Evet efendim, bakınız, bakınız. <laughs> Firdevs Mahmudoğlu ve muhteşem, evet, muhteşem Öz İrsaliye'nin efendim bizlere başvuruları, yıldırım hızıyla başvuruları sonucu belediyemiz yıldırım hızıyla hemen başvurunuzu değerlendirmiş olup ben yıldırım hızıyla buraya geldim.
Muhteşem. Şu nikahı kıysanız da evleniversek nasıl olurdu acaba?
Kıyacağım Sayın Muhteşem Öz İrsaliye, hiç merak etmeyiniz. <laughs> Efendim Öz İrsali soyu da bayağı enteresan geldi bana. Efendim tabii ki baktım Burhan Özfatura varsa demek ki niye Öz İrsali olmasın?
Dur! Bu nikah kıyılamaz.
Niye bunlar kardeş mi?
Bunlar ancak bakkal müşteri ilişkisinde olabilirler. Yürü Firdevs, gidiyoruz.
Ana! Ana! Sevgilimi Firdevs'i kaçırıyorlar ya!
Bırak beni Müfit. Sevenleri ayırmak çok günahtır. Bizi ayırma.
Yürü hadi yürü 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 yürü. Bana bakın, peşimden gelen olursa hiç acımam, vururum, anlaşıldı mı?
Ben anlamadım. Bir daha tekrarlamanızı rica edeceğim.
Yersen kafana kurşunu anlarsın o zaman. Pat! Yürü!
Pat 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 pat! Ulan ulan! Sevgilimi kaçırdılar, Firdevs'i kaçırdılar. Hala oturuyorsun. Yürü! Yürü!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El